GİSBİR'in de üyeleri arasında bulunan Sanmar Tersanesi'nin inşa ettiği elektrikle çalışan ikinci römorkörü HAISEA WEE'GIT, Kanada'nın Pasifik kıyısındaki Vancouver limanına ulaştı. HAISEA WEE'GIT, LNG Kanada'nın Kitimat'taki yeni ihracat tesisine nakledilmeden önce kardeş römorkörü HAISEA WAMIS'la birlikte çalışacak. LNG Kanada bu yılın sonlarında Sanmar yapımı LNG ve dizel yakıtlı 3. eskort römorkörü HAISEA Brave'in de katılmasıyla birlikte dünyanın en yeşil römorkör filosuna sahip olacak. 13 metre genişlikleri ve 6000 kWh pil kapasiteleriyle 3 römorkör de 70 tonluk çekim kuvvetini karşılayarak tüm gemi yanaşma ve ayrılma görevlerini yalnızca batarya gücüyle gerçekleştirebiliyor. Çalışmaları sırasında hem gemide hem de su altından yayılan gürültü açısından son derece sessiz olan römorkörler, bu özellikleriyle bölgedeki deniz ve yaban hayatının korunmasına da katkı sağlıyor. Sanmar'ın yapımını gerçekleştirdiği Elektra serisi çevre dostu elektrikli römorkörlerinin küresel römorkör işine gelişinin önemi, bu yılın başlarında HAISEA WAMIS'a prestijli ITS Yılın Römorkörü ödülü verildiğinde vurgulanmıştı. Şirket, ikisi Güney Amerika operatörü Saam Towage'a ve biri Norveç'teki Buxer Oberging'e olmak üzere yıl sonuna kadar 3 adet Elektra serisi römorkörü daha teslim etmiş olacak. 2024'ün ilk çeyreğinde bir Elektra römorkörü de Sanmar'ın Türkiye'deki filosuna katılacak.